İçerim yanıyor, dumanım tütmez. Bu aşkın sevdası serimden gitmez. 100.000 öğüt versem biri kâr etmez. Gece gündüz bir cemale yanarım. 100.000 öğüt versem biri kâr etmez. Gece gündüz bir cemale yanarım. Pamuktan beyaz, gülden kırmızı, baldan şekerden tatlıdır sözü. Bu söylediğim sözü Muhammed sözü. Gece gündüz bir cemale yanarım. Bu söylediğim sözü Muhammed sözü. Gece gündüz bir cemale yanarım. Kurban olam Muhammed'in adına, şeker uymaz balda uymaz tadına. Varaydım aşıkların yurduna, gece gündüz bir cemale yanarım. Varaydım aşıkların yurduna, gece gündüz bir cemale yanarım. Cemalini gören aşık olmaz mı? Günahını kusurunu bilmez mi? Haramdan hatadan ferih olmaz mı? Gece gündüz bir cemale yanarım.
Haramdan hatadan ferih olmaz mı? Gece gündüz bir cemale yanarım. Dinleyene söyle fehmi sözünü, haramdan hatadan sakla gözünü. Seher vakti Hakka çevir yüzünü, gece gündüz bir cemale yanarım. Seher vakti Hakka çevir yüzünü, gece gündüz bir cemale yanarım.
Evet aziz ve muhterem kardeşlerim. Bizim İskilip'te bir çiftliğe Hirkeşli Mehmet Ali Efendi birkaç dervişiyle geliyor. O çiftliğin ağası da ona misafir olmuşlar. Diyor ki Mehmet Ali Efendi'me, efendi bize biraz nasihat et de dinleyelim diyor. O yanındaki dervişe diyor ki oğlum bir divan söyle diyor. Derviş divanı söylüyor, bitiriyor. Ağa diyor ki ya efendi biz senden sohbet istiyoruz. Bize bir sohbet et. Oğlum bir divan daha söyle diyor dervişe. Derviş ikinci divanı söylüyor. Bitiriyor. Ya Hacı Efendi ya ben anlatamıyorum ya siz dinlemiyorum. Ya senden sohbet istiyoruz. Oğlum bir divan daha söyle diyor. Üçüncü divanı söyleyip bitirince ağaya diyor ki neyse Ahmet Ağa, Mehmet Ağa, bizim divanlarımız sohbettir diyor. Yani dinlemeyi bilebiliyorsan. Şimdi divanlar sohbettir kardeşim. Her kelamında derviş kendine bir hisse alması lazım. Bunun için yani kusura bakmayın biraz herhalde öfkelendim, sert konuştum ama hakkınızı helal edin. Yani dinlemek lazım. Bir şeyler almak lazım. Söyleyen söylüyor ama dinleyen dinlemiyor. Olmaz. Dinleyeceğiz. Hem burası bir mescittir, dergahtır. Burada Allah'ın ismi zikredilir. Burada boş söz konuşulmaz. Manalı sözler yapılmaz burada.
Yani sükût durmak ibadettir yani. Anlıyor musun? Bunun için kardeşlerim dikkat edelim yani. Böyle bir divanlar söylenirken falan, sohbet yapılırken güzel dinleyelim inşallah ki istifade edelim. Ha. Bir de ben bir ihtiyar divanı da ben söyleyeyim size. <laughs> Tavuk turna ile uçuş yapamaz, karga bülbülüne ötüş yapamaz. Derviş kimseyle çekiş yapamaz. Dervişin sükûtu olur ibadet. Derviş kimseyle çekiş yapamaz. Dervişin sükûtu olur ibadet. Gıybet sahte dervişlerin meyvesi, tenha kaldıkça yemesen olmaz. Hakiki arifler bir ayna cihana, dervişler gördüm demesen olmaz. Hakiki arifler bir ayna cihana, dervişler gördüm demesen olmaz. Fazilet ehli olmak onun niyeti, gece gündüz yediği ölünün eti. Ya dervişim deme, ya terk et gıybeti, görürsün mahşerde büyük nedamet. Ya dervişim deme, ya terk et gıybeti, görürsün mahşerde büyük nedamet. Ey mücahit, bir üstünlük sevdasına kapılma, ucup kibir haset kalbe takılma. Fazilet ehli olma, sevdasına kapılma, olursun içi boş kovandan ibaret.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şimdi bu divan nasihat mı kardeşlerim? Nasihat değil mi? Ne güzel. Açık bir nasihat. Yani ne diyor? Dervişe bunlar yakışmaz. Dedikodu yakışmaz. Kol gıybet yakışmaz. Dargınlık yakışmaz. Laf taşımak yakışmaz. Derviş koyun misali olacak. İbadetini, işini bilecek. Elin zenginine, fakirine, etlisine, sütlüsüne karışmayacak. İbadetine, işini bilecek. Yani şimdi hani ne diyor yani fazilet olma sevdasına kapılma diyor ya. Yani şimdi şu bu demiyoruz biz yani umumiyete söylüyoruz. Bazı kardeşlerimiz dikkat etsinler, dersi yükseldiği zaman biraz yani aman aman şeytan yanı başında bekliyor Allah muhafaza. Hemen yani benim işte şu esmaya geçtim, bu esmaya geçtim diye hemen içine ufaktan bir gurur kibir gelirse Allah muhafaza kendini perişan eder yani. Aslında biz evvelden bizim dervişliğe yeni girdiğimiz zamanlarda dervişin okuduğu esmanın hakikatini gördüğü zaman o dervişe bir hafta sonra söylenirdi. Yani o anda söylenince belki nefsi kabarır anlamında bir hafta sonra söylenirdi o. Hem de neyle geçtiğini bilmemesi için yani. Anlıyor musun? Hangi hakikatine geçtiğini bilmemesi için. Ama şimdi biz anında söylüyoruz yani. Çünkü derviş öyle istiyor yani. Yani hemen söylensin içinden öyle istiyor. Biz de söylüyoruz yani. Rabbim bu gecede güzel bir şekilde aşklı, muhabbetli gözyaşlarıyla bu geceyi değerlendirebilmeyi, efendim bu gecenin feyzinden, bereketinden, affından istifade edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. İnşallah. Rabbim hepimizden hoşnut razı olsun. Hakkınızı helal edin kardeşler.